Baş boyun kanserleri e, oldukça ilginç bir dağılım gösterebilir. Baş boyunda ne organ varsa hepsinin kanserini görebiliyoruz. Baş boyun deyince biz bizim beynimizin zarından aşağıdaki akciğer zarına kadar olan bütün organlardan söz ediyoruz ki bunların içinde özellikle çalıştığımız cilt hastalıkları olabilir, ağız içi hastalıklar olabilir, boğazımız daha derinde yutak, gırtlak hastalıkları olabilir, boynumuzda tiroid bezinin hastalıkları olabilir, lenf bezleri olabilir ve bütün bu bölgelerde diğer oluşumların kemikleri, mesela çene kemikleri yine kanserleri olabilir. Şimdi bir baş boyun cerrahı olarak bu hastalıkların tedavilerini biz ana belirleyici, ana karar alıcı oluyoruz. Ve burada özellikle yapmaya çalıştıklarımızdan bir tanesi tek karar verici olmamak. Bunun için mutlaka çok değerli meslektaşlarımız, radyasyon onkologları, medikal onkologlar ve yine bize başka bilgiler veren diğer meslektaşlarımızı bir araya gelerek hastamızın hayatı için, hastamızın hayat kalitesi için, hastamızın iyiliği için yapabileceğimizin en iyisini bulmaya çalışmaktayız. Baş boyun kanser cerrahisi işte bu ilkelerle bizim geliştirdiğimiz bazı teknikleri içinde bulundurur. Ve bu tekniklerde bir hastanın hayatında olabilecek en az e, kaybı ve en iyi kazancı elde etmesi amaçlanır. Bunun konularının tamamını size buradaki kısa videoda anlatmayacağım ama yer yer bazı konuları diğer bölümlerde bulabileceksiniz.